beş dakikada Y K S kanalına hoş geldiniz. Bugün Y K S tarih sorularında sıkça karşınıza çıkan bir konuya, yani Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam devletlerine odaklanıyoruz. Amacımız e, sınav için en kritik bilgileri şöyle bir hızlıca gözden geçirmek.
Aynen öyle. Özellikle önemli savaşlar, devletler, hükümdarlar ve tabii ki sıkça sorulan kavramlar üzerinde duracağız. Vakit kaybetmeden başlayalım isterseniz.
Başlayalım. İlk olarak şey, yedi yüz elli bir yılındaki Talas Savaşı. Kimler arasındaydı bu savaş?
Abbasiler ve Çinliler arasında ama burada asıl kilit nokta Karluklar başta olmak üzere e, Yağma, Çiğil gibi Türk boylarının Abbasilerin yanında yer alması.
Evet, bu önemli bir detay. Peki bu savaşın en kritik, yani en önemli sonucu neydi sizce?
En önemlisi bence Türklerin İslamiyet'i kitleler halinde benimsemeye başlaması diyebiliriz. Yavaş yavaş bir geçiş süreci başlıyor.
Bu geçişi kolaylaştıran şeyler de vardı ama, değil mi?
Tabii tabii. Özellikle gök tanrı inancındaki bazı unsurlar, hani tek tanrı anlayışı, ahiret inancı, cennet için mesela uçmak, cehennem için tamu gibi kavramların İslamiyet'teki karşılıklarıyla olan benzerliği bu geçişi bayağı kolaylaştırdı.
Bir de Abbasilerin o politikası var, Emevilerden farklı olarak.
Evet, o da çok etkili. Abbasiler Emevilerin uyguladığı o Arap olmayan Müslümanları ikinci plana atan mevali politikasını terk ediyor. Bu da Türklerin İslamiyet'e daha sıcak bakmasını sağlıyor yani.
O zaman sınav için şunu bir not düşelim. İslamiyet'i kabul eden ilk Türk topluluğu olarak Karluklar kabul ediliyor, değil mi?
Aynen, genel kabul bu yönde. Türklerin İslamiyet'e hizmetleri de önemli tabii. İslam'ı çok geniş coğrafyalara, işte Türkistan'a, Anadolu'ya yaymaları.
Bizans'a ve Haçlılara karşı İslam dünyasını korumaları.
Kesinlikle bir de Abbasi halifesini Şii Buveyhoğulları gibi bazı e, tehditlere karşı himaye etmeleri var. Bu da siyasi olarak güçlerini gösteriyor.
Buradan Orta Asya'ya geçelim o zaman. İlk Türk İslam Devleti, Karahanlılar, sekiz yüz kırk bin iki yüz on iki arası. Kurucusu kimdi?
Bilge Kül Kadir Han, devletin kuruluşunda az önce bahsettiğimiz Karluk, Yağma, Çiğil gibi boyların rolü büyük.
Karahanlılarla ilgili hangi bilgiler öne çıkıyor, neleri bilmemiz lazım?
Şey, Satuk Buğra Han zamanında İslamiyet'i resmi din olarak kabul etmeleri çok önemli. Hatta Abdülkerim ismini alıyor kendisi.
Evet.
Bir de dikkat çeken, hatta en önemli özelliklerinden biri resmi dillerinin Türkçe olması. Bu ulusçu yani milliyetçi bir yapıya sahip olduklarını net bir şekilde gösteriyor.
Bu çok soruluyor genelde. Başka?
İslam edebi eserleri, işte Kutadgu Bilig gibi bu dönemde ortaya çıkıyor. Semerkant Medresesi'ni kurmaları, eğitim faaliyetleri, bir de posta teşkilatı yani Berit Teşkilatı'nı kurmaları var. Bu da merkezi otoriteyi güçlendirme amacı taşıyor.
Anladım. Sırada Gazneliler var o zaman, dokuz yüz altmış üç bin yüz seksen yedi. Burada da Gazneli Mahmut ismi hemen akla geliyor. Neden bu kadar önemli Gazneli Mahmut?
Gazneli Mahmut, e, Abbasi halifesini Şii Büveyhoğulları'nın baskısından kurtarıyor ve bunun üzerine halife ona sultan unvanını veriyor.
Ha, işte bu çok kritik.
Evet, çünkü bu Türk tarihinde sultan unvanını kullanan ilk hükümdar olması açısından bir dönüm noktası. Hem siyasi gücünü artırıyor hem de İslam dünyasındaki saygınlığını.
Hindistan seferleri de var tabii.
Olmaz mı? Tam on yedi sefer. Hem İslam'ı yaymak hem de oradaki zenginlikleri ele geçirmek gibi amaçları var. Bir de Biruni için söylediği o meşhur söz, sarayımın en kıymetli hazinesi. Bu da bilime verdiği önemi gösteriyor.
Peki Gaznelilerin sonunu ne getirdi? Neden yıkıldılar?
Asıl darbeyi bin kırktaki Dandanakan Savaşı'nda Büyük Selçuklulara yenilerek aldılar. Bu yıkılış sürecini başlattı diyebiliriz.
Ama tabii tek neden bu değil. Ordularında ve yönetimlerinde farklı milletlerden unsurların olması, yani o çok uluslu yapıları da devletin zamanla zayıflamasında etkili oldu.
Tam da buradan Büyük Selçuklu Devleti'ne bağlayalım o zaman. bin kırk bin yüz elli yedi, Oğuzların Kınık boyu tarafından kuruluyor, Dandanakan Savaşı'ndan hemen sonra Tuğrul Bey liderliğinde.
Aynen. Bir de bin kırk sekiz Pasinler Savaşı var, onu da unutmayalım. Bizans ile yapılan ilk büyük savaş ve Selçuklular kazanıyor, Anadolu'ya yönelik ilk ciddi adım.
Tuğrul Bey de halifeyi korumuştu sanırım.
Evet, o da Abbasi halifesini koruyor ve karşılığında Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanını alıyor. Bu çok daha ileri bir adım aslında.
Neden? Farkı ne?
Çünkü bu ünvan, halifenin siyasi yetkilerini resmen Tuğrul Bey'e devrettiğini gösteriyor. Yani dini liderlik halifede kalıyor ama siyasi güç tamamen Selçuklu Sultanı'na geçiyor. Laik bir yönetim anlayışının ilk örneklerinden sayılabilir belki.
Çok ilginç. Selçuklular deyince tabii Alparslan ve bin yetmiş bir Malazgirt Savaşı'nı es geçemeyiz.
Asla geçemeyiz. Alparslan önce Ani Kalesi'ni fethediyor, bu yüzden Ebu'l-Feth yani fetihlerin babası unvanını alıyor. Sonra da Malazgirt'te Bizans İmparatoru Romen Diyojen'i yenerek Anadolu'nun kapılarını Türklere tamamen açıyor.
Yurt açan savaş diyoruz değil mi Malazgirt için?
Aynen öyle. Yurt açan savaş, Türkiye tarihinin de başlangıcı kabul edilir genellikle. Bu savaştan sonra Anadolu'da ilk Türk beylikleri kurulmaya başlıyor. İşte Danişmentliler, Saltuklular, Mengücekliler, Artuklular ve Çaka Beyliği. Biz bunu D S M C diye kodluyoruz aklımızda kalsın diye.
Güzel kodlama. Alparslan'ın bir politikası da vardı fetihleri hızlandıran.
Evet, fethedilen yer fethedenindir anlayışı, yani kılıç hakkı. Bu da komutanları fetihlere teşvik ediyor tabii.
Devletin en parlak dönemi hangisiydi? Melikşah dönemi mi?
Kesinlikle Sultan Melikşah dönemi. Bu dönemde Büyük Vezir Nizamülmülk çok etkili. Hem Siyasetname adlı eseriyle hem de kurduğu Nizamiye medreseleriyle tanınıyor.
Bu medreselerin özel bir amacı var mıydı?
Vardı tabii. En önemli amaçlarından biri Hasan Sabbah liderliğindeki batınilik yani haşhaşilik faaliyetleriyle mücadele etmekti. Çünkü bu akım devleti içeriden yıkmaya çalışıyordu.
O dönemde Ömer Hayyam da var.
Evet, Ömer Hayyam'ın Melikşah adına hazırladığı Celali takvimi de bu dönemin önemli gelişmelerinden. Ama maalesef bu parlak dönemden sonra işler bozuluyor.
Neden? Yıkılış nedenleri nelerdi?
Birincisi bu batınilik faaliyetlerinin yarattığı iç karışıklıklar. Sonra taht kavgaları başlıyor Melikşah'tan sonra. Oğuzların yani Türkmenlerin devlete küstürülmesi de önemli bir etken. Atabeylerin bağımsızlık çabaları ve son darbede bin yüz kırk birde Karahitaylarla yapılan Katvan Savaşı'ndaki ağır yenilgi oluyor. Bu yıkılışı hızlandırıyor.
Anladım. Hızlıca Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerine de bir değinelim mi? Kısaca.
Olur, değinelim. Tolunoğulları var Mısır'daki ilk Türk İslam devleti. Sonra İşidiler, Akşitler olarak da bilinir bunlar. Hicaz bölgesine yani kutsal topraklara hakim olan ilk Türk devleti.
Eyyubiler ve Salahaddin Eyyubi.
Evet, Selahaddin Eyyubi ve onun Hıttin Savaşı ile Kudüs'ü Haçlılardan geri alması çok önemli. Ve tabii Memlükler. Memlüklerin diğerlerinden bir farkı vardı. Neydi o?
Veraset sistemi. Yani tahta geçiş sistemi farklıydı. En güçlü komutan sultan olabiliyordu. Babadan oğula geçme şartı yoktu tam olarak. Kut anlayışı biraz farklı işliyordu.
Aynen. Bir de Moğolları durduran ilk devlet olmaları çok önemli. Ayn Calut Savaşı'nda Moğol ilerleyişini durduruyorlar. Bu da İslam dünyası için büyük bir olay.
Diğer devletlerden de kısaca bahsedelim mi? Akkoyunlular, Karakoyunlular gibi.
Tabii. Akkoyunlular var, Uzun Hasan dönemi önemli. Kur'an'ı Türkçe'ye çevirtmeleri ulusçu yapıyı gösterir. Karakoyunlular var, Safeviler var İran'da kurulan, Şii karakterli. Hindistan'da Babür İmparatorluğu, Taç Mahal oradan kalma. Harzemşahlar var, Moğollar ile Anadolu Selçuklu arasında bir tampon bölgeydi ama Yassıçemen Savaşı'yla zayıfladılar. Timur Devleti var, Ankara Savaşı'nda Osmanlı'yı yendi. Altın Orda'yı yıkarak Rusların güneye inmesine istemeden de olsa zemin hazırladı.
Bayağı bir devlet var aslında. Şimdi biraz da kültür ve medeniyetten, özellikle Y K S'de çıkabilecek kilit kavramlara bakalım. Mesela İslamiyet'le birlikte hükümdarlık sembollerine neler eklendi?
Evet, İslamiyet öncesi sembollere ek olarak hutbe okutmak, yani cuma ve bayram namazlarında hükümdarın adının anılması önemli bir meşruiyet kaynağı oldu. Halifenin gönderdiği tiraz denilen özel süslemeli elbise, yine halifenin gönderdiği hilat yani hediyeler, kaftan gibi şeyler.
Menşur da var değil mi? Halifenin onayı.
Kesinlikle menşur yani halifenin hükümdarlığını onaylayan belgesi çok önemliydi. Bir de çetrir var, saltanat şemsiyesi. Bunlar hep İslamiyetle gelen ya da önemi artan semboller.
Peki devlet yönetimindeki divanlar, kısaca görevleri neydi?
Divan-ı İstifa mali işlere bakıyordu, günümüz Maliye Bakanlığı gibi düşünebiliriz. Divan-ı Arz askeri işlerden sorumluydu. Divan-ı İşraf idari ve mali denetim yapardı, yani bir nevi teftiş kurulu. Divan-ı Mezalim ise yüksek mahkeme gibiydi, ağır siyasi suçlara ve kadıların çözemediği davalara, halkın şikayetlerine bakardı.
Hukuk sistemi nasıldı? Türkler İslam'a geçince eski hukukları, yani töre, tamamen terk edildi mi?
Hayır, bu önemli bir nokta. Türk İslam devletlerinde ikili bir hukuk sistemi vardı. Bir yanda şer'i hukuk yani İslami kurallar geçerliydi. Özellikle evlenme, boşanma, miras gibi konularda. Diğer yanda ise örfi hukuk yani töreye dayalı geleneksel kurallar devam ediyordu. Özellikle yönetim, askerlik gibi alanlarda. Töre terk edilmedi, İslam'a aykırı olmayan kısımları uygulandı.
Bu hukuk dallarının başındaki görevliler kimlerdi?
Şer'i hukukun başında Kadul Kudat bulunurdu. Yani baş kadı, örfi hukukun başında ise Emiri Dat vardı. Ordu ve toprak yönetimi de tabii ki çok önemli. Orduda gulam sistemi vardı. Hani savaş esirleri veya satın alınan genellikle Türk olmayan gençlerin özel olarak yetiştirildiği bir sistem. Devşirmenin bir tür öncülü gibi bir de ikta askerleri var.
İkta sistemi. Bu çok önemli. Faydaları hep sorulur. Neydi bu sistemin amacı ve faydaları?
İkta, toprağın mülkiyeti devlette kalmak üzere kullanım hakkının veya gelirlerinin hizmet karşılığı askerlere, komutanlara veya devlet adamlarına verilmesiydi. Faydaları çok çeşitli. Bir kere devlet hazinesinden para çıkmadan maaşlı, hazır bir ordu, ikta askerleri, sipahiler besleniyordu.
Üretimin devamlılığı sağlanıyordu.
Aynen, toprağın boş kalması engelleniyor, tarımsal üretim sürekli hale geliyordu, o bölgenin güvenliği de bu askerler tarafından sağlanıyordu, vergiler daha düzenli toplanıyordu ve merkezi otorite güçleniyor, feodal beyliklerin oluşması engelleniyordu. Çok yönlü bir sistem yani.
Gerçekten çok işlevselmiş. Eğitim alanında hangi medreseler öne çıkıyor?
Karahanlılar döneminde Semerkant Medresesi önemli bir merkezdi. Anadolu'da kurulan ilk medrese olarak Danişmentlilere ait Yağıbasan Medresesi'ni bilmek lazım. Büyük Selçuklu'da ise tabii ki Nizamülmülk'ün kurduğu Nizamiye medreseleri. Bunlar hem eğitim kalitesi hem de batınilikle mücadele gibi amaçlarıyla öne çıkıyor. Medresedeki görevlilere ve belgelere ne deniyordu?
Öğretmeni müderris, öğrenciye danişment, mezuniyet belgesine de icazetname deniyordu.
Güzel. Son olarak birkaç önemli bilim insanı ve eserini hatırlatalım mı? Sınavlarda sıkça karşımıza çıkan isimler.
Olur. Farabi mesela, Aristo'dan sonra ikinci öğretmen anlamında Muallim-i Sani olarak bilinir. İbn Sina var. Avrupa'da Avicenna olarak tanınan büyük tıp alimi El Kanun Fi Tıp eseri yüzyıllarca okutulmuş, mikrop tanımını yapmış.
Biruni var, Gazneli Mahmut'un sarayımın en kıymetli hazinesi dediği çok yönlü bir alim. Gazali var, İhya-u Ulumiddin eseriyle tanınan büyük düşünür. Nizamülmülk'ün siyasetnamesini zaten söyledik.
Türkçe açısından önemli eserler de var. Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügati Türk'ü var. İlk Türkçe ansiklopedik sözlük ve harita içeriyor. Bir de Yusuf Has Hacib'in Kutadgu Bilgi var. İlk Türk İslam yazılı edebi eseri ve aynı zamanda bir siyasetname özelliği taşıyor. Mutluluk veren bilgi anlamına geliyor.
Evet, bu isimler ve eserler gerçekten kilit öneme sahip. Gördüğünüz gibi konu aslında çok geniş ama ana hatları, kilit kavramları ve önemli olayları bilirsek soruları çözmek çok daha kolaylaşır.
Kesinlikle. Özellikle savaşların sonuçları, mesela Talas'ın sonucu neydi? Pasinler neyin başlangıcıydı? Malazgirt neden önemliydi? Dandanakan kimin yükselişine, kimin zayıflamasına neden oldu? Katvan, Hıttin, Ayncalut. Bunların sonuçlarını bilmek lazım.
Aynen. Devletlerin öne çıkan özellikleri mesela Karahanlıların Türkçeyi resmi dil yapması, Gaznelilerde sultan unvanı, Selçuklularda halifenin siyasi yetkilerinin devri, Memlüklerde veraset sistemi gibi. Ve tabii kavramlar, sultan, ribat, ikta, hutbe, menşur, gulam, atabey bunların anlamları bilinmeli.
Bir de şu bağlantıyı kurmak faydalı olabilir belki. Malazgirt, yurt açan, daha sonraki konumuz olacak Miryokefalon, yurt tutan ve en son Kurtuluş Savaşı'ndaki Büyük Taarruz, yurt kurtaran. Bu yurt temalı savaşlar arasındaki bağlantıyı akılda tutmak konuyu bütünleştirebilir.
Çok güzel bir nokta. Umuyoruz bu hızlı tekrar faydalı olmuştur. Hepinize sınavda başarılar diliyoruz.